Burada arkadaşlar A iki değerinden başlayalım. A iki değeri çift bir sayı. Bu durumda yerine yazdığımızda iki, iki A üç artı A dört. A ikiden başlamamızın sebebi altıyı yazınca A yedi, sekiz, sekiz yazınca dokuz, on olacak. Yani daha yukarıdaki değerlere gideceğiz. Bu yüzden A ikiden başlamayı tercih ettim. Burası A ikiye eşitmiş. Bu durumda arkadaşlar dördü yerine yazalım. dördü burada yerine yazarsak A dört değerimiz iki A beş artı A altı olacak. Yani A dördü ve A beşi bulursam A altıyı da bulabilirim. A dört için A ikinin değerini bildiğimiz için A üçün değerini bulmamız yeterli. A üçü yerine yazdığımız zaman iki çarpı üç artı birden yedi gelecektir. Burası yedi olduğunda A dört değerimiz kırk eksi on dörtten yirmi altı gelecektir. A dört değerimiz yirmi altıymış. Bu durumda A beş değerini bulalım. beşi yerine yazdığımızda burası on bir olmalıdır. on bir artı A altı olduğu için bizim A altı dediğimiz değer on beş gelmelidir.